Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Ben bu hafta hiç video atamadım. Hani niye şifa diyorlar bilmiyorum. Şifayı kapmışım derler ya. Bir akşam bir gece yattım. Sabah bir kalktım. Kalkamıyorum. Her yerim böyle ağrıyor. Dayak yemiş gibi. Ha dedim geçer şimdi geçer, o gün geçer. O gün bir şekilde attık kendimizi buraya. Ertesi gün bir tık daha böyle ağırlaştı. Yani grip sonuçta grip. Ama öyle öksürme tıksırma falan yok. Bir ses değişik, boğazın acıyor, yediğinden tat alamıyor falan. Şimdi bir tık daha iyiyim. En azından başım ağır, başım ağrısı da vardı. Şimdi başım ağrımıyor. Bir sesim bir tuhaf. Yavaş yavaş tat almaya başladık bakalım. Yavaş yavaş tat almaya başladık. Kendinize dikkat edin. Salgın varmış. Gerçi her zaman var da. Yani ben nasıl üşüttüm ben de bilmiyorum. Ay. Öyle hastaneyi pastaneyi de seven bir insan değilim biliyor musun? Pastaneyi severim. Hastaneyle postaneyi sevmem. Sıra bekliyorum falan. İlaç milaç da kullanmayı pek sevmem. Sadece kullandığım bir tane şu ağrı kesiciler var hafiflerinden. O. Onun haricinde antibiyotiği bile kolay kolay razı gelen bir insan değilim. Siz de kullanmayın çünkü kimyasal var. Allah bütün her şeyin çaresini bitkilerde vermiş. Ya bilmiyoruz neyin ne olduğunu ama araştırdım mı var. Gribe şu iyi geliyor ne bileyim karın ağrısına, kaş göz ağrısına falan filan derken. Neyse kendimizi biraz toparladık. Sobamızı yaktık. Hava soğudu. Kaç gün güzel gidiyordu. Şimdi soğudu Ankara'da. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamadım bu çaydan. Daha alamıyorum demek ki. Neyse bir iki güne toparlarım, düzenlerim. Bugün siparişim vardı. Onlar için geldim aslında. Bugün cumartesi. 9 Mart.
Dünyada kendi işini yapanlar ve tatili olmayanların günü. 9 Mart biliyorsunuz. Esnafın günü. Hani derler ya kendi işim olsun şu gün çalış. Kendi işine daha fazla çalışıyorsun. Emin ol. En azından elin işinde beşledi mi bırakıyorsun. Bırakmasan da kovuyorlar. Ama burada şu bitsin şu bitsin derken bir takılıyorsun. 10 olmuş 11 olmuş. Ne gecem var ne gündüzün. Kazandığına bakıyorsun. Yok. Harcadığına bakıyorsun dünya kadar. Değişik bir ekolojik bir dengesi var. Tuhaf bir sistem var yani. Çözülmüyor. Ama siz gene de yapın. Kendi işinizi yapın. Toptan ürün veriyordum ya ben. Yavaş yavaş toptanı kaldıracağım arkadaşlar. Onun hakkında biraz konuşmak istedim. Ya <clears throat> vatandaş şimdi toptan mal nedir? Ben bu üründen alacağım. Bu üründen satacağım. Yani bana yüklü bir miktarda gönder. Senin geldiğine de değsin, getirdiğine de değsin. Bana ucuz verdiğine de değsin. Bizimkiler, buradakiler böyle değil. Bana diyor ki abi işte mesela çiftçi takımı var. Amcayla teyze var onlarda. İkişer tane ondan. İşte 3 tane mantar. Efendime söyleyeyim işte 5 tane leylek. İşte 3 güvercin falan filan. Toplam bakiye 1500-2000 lira falan yapıyor. Şimdi baktığın zaman tamam toplu mal. Fakat benim zahmetime değmiyor bu. Şimdi ben onları zaten perakende de satıyorum. Toptana ki ben sana zaten kar payı bırakıyorum. Toptan nasıl olur? Bana der ki her üründen 10'ar tane gönder. Kaç çeşidim var benim? 15-20 çeşidim var. Ne yapar? 200 tane. Toptanı budur. Meblağ şu tutmuş, bu tutmuş. Bir deneyelim, bir satalım. Tamam, denemek için götürüyorum. Numune bırakıyorum. Şundan gitti de şundan bir getiriver. Ya şundan bundan yok. Bu işi yapacaksan yapacaksın. Yapmayacaksın yani ben 3-5 parça ürün için arabama yükleyip hem burada üretip sana ucuz. O yüzden toptanı bırakıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bir tane şu aşağıda bir komşumuz var. Ona vereceğim. Yani ya kimse kimseyi düşünmüyor. Ben insanları düşünmekten bıktım. Vallahi bıktım ya. Adam satsın, zarar etmesin, kar etsin. Alakası olmayan adama bile gidiyorum. Sat da kar et. Bir iyiliğim dokunsun. Bundan sonra yok abi. Vallahi yok. Herkes baksın başının çaresine.
Yani hani şöyle şey bir tipim olsa, böyle asan kesen bir tipim olsa der ki lan bu tokatçı bizi tokatlayacak. La insan gibi gidiyorum abi bak. Şu ürünü satarsan kazanırsın. Düşünür müsün? Hadi okeyliyor. İşte işin içine giriyor. Sen bırak, ben sana öderim. Ya sana bir iyilik yapılmış. Bir yere mal verdim. Az bir miktarım kaldı. Mesela alacak olarak. Gitmiyorum. Hani toptan fiyatına verdim. Verdiğim ürün de 10 parça ürün. Ama şahsın, esnafın ürünleri dizdiği yer farklı. Yanlış bir konumda. Yani rengarenk bir yere sıkıştırdı böyle. Göze batmıyor, hitap etmiyor. Onu ıssız bir yere koyacaksın. O kendini orada belli edecek. Anlatamadım. O yüzden de satamazsın dedim. Ve satamadı da. Ürünler orada duruyor. Satamayacak da. Çünkü satılmaz. Her şeyin hani geçen bir videomda da söylemiştim. Ticarette neyi sattığımız önemli değil. Neyi, nerede ve nasıl ve ne zaman sattığımız önemli. Aslında zamanın da pek önemi yok da. Hani kalkıp da cenaze evinde de türkü çağrılmaz. Hani o misal o kadar değil ama bazı şeylerin bir albenisi var. Bunları bir öne çıkarman lazım yani. Yoksa zaten şu, hani şurası dağınık. Şurada bir tane kırık küp olsa dikkatinizi çeker mi? Çekmez. Niye? Her yer harabe zaten. Atölye. Diyeceğim, iyilikler suistimal oluyor arkadaşlar. Bundan sonra bakıyorum çektiğim zahmet kendime. Belki bu dünyada bir şey kazanmıyoruz. Ama insanın biraz da zoruna gidiyor. Hani bir emek veriyorsun, bir karşılığında hakkını alıyor musun? Açık konuşayım. Başkaları gibi almıyorum. Hani bakın bugün piyasa öyle bir olmuş ki yemin ediyorum hiçbir şeye el uzatılmıyor. Her şey aşırı pahalanmış. Ya ne bileyim. Bakın size ne göstereceğim. Vallahi de billahi de. Bakın. Yemin ettim.
Ay, fincana gösteriyorum kamera değil. Bakın. Şu görmüş olduğunuz iki tane fırça. İkisi de aynı fırça. İkisi de aynı fırça. Ben bunları kullanıp atıyorum. Bunu toptan malzeme aldığım bir yer var. Oradan aldım. Bunu da buradaki hırdavatçı abimden aldım. Hırdavatçı bir arkadaşımız var. Oradan aldım. Yabancı değiliz hani. Bu da toptancı. Yani toptancı dedim, toptana satmıyor. Toptan başka ürünler satıyor. Onun yanında bunu koymuş. Dizmiş rafa. Rafta görünce hani silikon aldığım bir yer var toptan. Toptan silikonu alıyorum ya. Muhtemelen bundan da işte sürerken satarım falan diye biraz almış. Sadece fiyat sordum. Ne kadar dedim şu. Bir hafta önce falan ya. Bir hafta önce aldım. 6, 7, 7, 8 gün önce aldım şunu. Abi dedi onlar 15 lira dedi. He abi dedim ben tamam dedim. Toptan aldığım bir yer var dedim. Kaçtan alıyorsun abi dedi. Abi yalan olmasın da dedim. Bir ara 10 liradan almıştım. Ne zaman aldın abi dedim. Vallahi hatırlamıyorum. 1-2 ay oldu. Abi dedi sana 12,5 yaparım dedi. Bak şu fırçaya küçücük bir fırça bak. 1,5'luk diyorlar bunu. 1,5'luk fırça. 12,5'a bunu aldım. 10 tane aldım. 15 tane aldım. Fırçam bitti. Çayımı soğutmayayım da. Soğumuş. Fırçam bitti. Bunu da buradaki bu kendi ilçemizdeki köyümüzdeki esnaf var. Oradan aldım. Sormadım yani. Hani oynasa oynasa 1-2 lira oynar dedim. Acil lazım çünkü. O aldığım yer Ostim'deydi. Sanayi sitesinde. Şimdi çalışırken lazım oldu. Dedim bu ne kadar? Sormadım pardon sormadım. Dedim 1,5'luk fırça var mı? Var. Aldım. Ne kadar? 10 tane. 10 mu abi dedim. Dedim 10 tane 10 tane lazım. Aldım. Bekliyorum ki 150 falan. 160. Ne kadar abim dedim. Abi dedi 22 lira abi dedi tanesi. Sana dedi 20'den yaparız. Abi. Sonra beni tanıyan arkadaş geldi. Dedi abi yabancı değil dedi. İkramınızı yaptınız mı? Yaptım abi dedi. 22 idi 20 yaptım. Hiç ses etmedim. Tamam dedi yapmışsınız dedi. Mecbur kaldım aldım. Yani ayıp olmasın diye aldım. Almayabilirim. Pahalı kardeşim benim aldığım bir yer var deyip oradan alabilirim. Ama demedim ayıp olmasın diye. Tamam dedim aldım. Elini yüzün lafı olmaz.
Bakın ben bunlar gibi yapmıyorum. Şu adam da kazanıyor. Diyecekler ki bu adam kamyonla falan almıyor arkadaşım. Bu adam fırça toptancısı değil. Buradaki hırdavatçı gibi yanında satabileceği bir ürünü koymuş. Budur. Alacağı en fazla 3 koli 4 koli. Hırdavatçı da boyacı adam, yani boya satan bir adam da alacağı 5 koli 10 koli bunlardan. Yani anlatmak istediğim, ben bunlar gibi yapamıyorum. Yapmıyorum. Diyorum ki şu zahmetimin karşılığını alayım. Bir zahmetim var. Yani benim burada bir emeğim var. Bir tane leylek. Leylek mesela. Leylek görmüşsünüzdür. Leyleği bakın burada küçüğünü ayrı döküyorum. Küçükten tek kalıp, büyükten de tek kalıp. İki tane küçük yavru, bir tane büyük anne leylek. 3 parça döküyorum sonuçta. 2 tane de yumurtası 5 parça. 5 parça döküm yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu 5 parçayı birleştiriyorum. Daha sonra otlarla destekliyorum. Yani 6 sefer döküm yapıyorum. 6-7 kez döküm yapıyorum. Bir tane leyleği. Ve perakende sattığım fiyat 250 TL. Bunun burada harcadığım elektriğin, kiram yok bakın, Allah'tan kiram yok. Elektriği, kullandığım suyu, kullandığım kompresörün boyaması, yani boya hem işçiliği olsun. İşçiliğini saymıyorum hadi. Malzeme, boyası. Boya da hazır değil. Tineri var, bilmem nesi var. Boyası ve bir de alıp bunu götürüyorum şeye, toptan verdiğim zaman. Toptana da kaçtan veriyorum biliyor musunuz? Toptana da 150 TL'den veriyordum. 150 TL'den ve adam bana diyor ki 5 tane leylek getir. Maliyetini hesapladığımızda demiriydi vesairesiydi, yani çıkarını hesapladığımızda şuranın bana bir adet leylekten kalacak fiyatı söyleyeyim mi size? 60 lira, 50 lira, 70 lira değişebiliyor yanında aldığı ürününe göre. Günde ben 10 tane her gün leylek satmam lazım ki sadece masrafım çıksın. Yani anlatabiliyor muyum toptana? Ben de diyorum ki öyle yapacağımı toptanı kaldırıyorum arkadaş. Perakendeye geçeceğim. Perakende de kaçtan satıyorum? 250'den satıyorum.
Pazarlık yaparlar bilmem ne, 200'den veririm. Ne kalır bana bu sefer? 120-130 kalır. 10 tane satsam, her gün bir yere çıksam günlük 1000 lira. Hadi bunun 250'sini falan gittin, yedin, içtin, geldin vesaire falan filan. 750 TL. Baktığın zaman gene bir şey değil. Bugün bir usta yevmiyesi 1,5 milyarmış. Bakın mış diyorum. Çevremde ustalar var. O da ne ustası diyeceğiniz? Boya, işte inşaat, boya, ne bileyim fayansı bilmiyorum. Boya ustası. Efendime söyleyeyim işte getir götür. İnşaatçınınki 2,5 lira falanmış. Kalıp malıp ağır işleri yapanlarınki. Ve adamların bizim gibi de değil. Saati var. Arkadaşlar saati var. Sabah benden erken kalkmazlar. Ben 5'te kalkıyorum. 5'ten sonra uyku yok bana. Kalk hazırlan. Namazlı falan filan derken saat bir bakmışsın okul vakti. Okula geliyoruz buraya. Çocuğumu bırakıyorum. Ondan sonra ben işimin başındayım. Takıldığım herhangi bir yerde yok. Akşam onlar 5 veya 6 her neyse dediği zaman tamam biter. Tık maaşını, yevmiyesini alır. Bizde öyle bir şey de yok. Bugün hiç satış yapmadım. Dün de satış yapmadım. Birkaç gündür kalıpla uğraşıyordum. Onu da olmadı. Oradan da mesela aşağıdayız. Olabilir. O bizim hatamız. Yani olmadı mı olmuyor. Hep olacak diye bir şey yok. Kazanırken iyi, kaybederken kötü. Yok öyle bir şey. Olur da olmaz da. Yani diyeceğim. Bayağıdır video çekmedim. Çenem düştü. Hakkınızı helal edin. Hani insan istiyor ki yaptığı bir şeyin hakkını alsın, emeğini alsın ya. Abi yok be. Hani öyle çalışayım. Yani hevesinizi kırmak istemiyorum. Bakın. Bu tamamen bana ait bir şey olabilir. Hani benim iyi niyetimden ya da benim salaklığımdan, saflığımdan olabilir. Siz biraz daha gaddar olun ticarette. Ben olamıyorum. Hani bazı mağazalar var. Gidiyorum, adam umurunda değil. Yani belki çalışanı, belki sahibi, hiç fark etmiyor. Fiyat soruyorsun, yüzüne bakmadan fiyat söylüyor. Ve o kişiler gayet güzel yürüyor, işini işletiyor, çarkını döndürüyor. Biz de müşteri geldiği zaman aman bir kusurumuz, hatamız olmasın, verdiğimiz üründen gerçekten memnun kalsın diye affedersin kıçımızı yırtarız ama elde var sıfır. Yani pek başınızı da ağrıtmak istemiyorum. Diyeceğim arkadaşlar, toptanı gerçekten bırakmayı düşünüyorum. Çünkü zaten tek kişiyim. Şimdi Yükseklerde de gözümüz yok. Efendime söyleyeyim. Ürettiğimiz belli bir kişiyiz. Yani ne kadar ne üretebiliriz? Kendi başımıza ne kadar üretebiliriz? Hani tamam toptan diyoruz işte şöyle böyle. Kışın mesela iş olmuyor diyorlar. Çalışırsan olur da hani kışın ürettim diyelim. Yazın sağlam bir toptancı gelse, mal isteyen bir esnafımız gelse dese ki bana 50'şer tane her üründen ver dese, abi bitti. Kışın çalıştığım bitti. Ne oldu? Hadi yazın bir daha. Bir de bakın bunun döker dökmez satışı yok. Döküyorsun birkaç gün bekliyor. Kuruması var. Bu ürünün kuruması lazım. Yani yemin ediyorum zahmet üstüne zahmet ama emeğinizin karşılığı yok. Bir de geçen ya gene insanlık yapıyorum. Diyorum ki bak önümüz sezon açılıyor. Açıldı zaten de. Dökemem. Varsa siparişin. Ayırayım. Hani dökeyim. Yerim belli olsun. Sonra bilmem günün ortasında işte leyleği kaçtan verin. Dedim 150 abi eski fiyattan dedim. Tamam dedi bir ondan 20 tane şey yap da fiyatta dedi bir şeyler yaparsın dedi. Öyle deyince elini sıktım adamı. Kolay gelsin dedim. Arabaya bindim. Şubat'ın 20'si demişti bana. Şu an 20'sini bekliyorum. Arayacak mı? Ararsa mal yok abi diyeceğim. Adamın ayağına gidiyorum. Diyorum ki bakın ben geldim. Ben getiriyorum. Emeğimi size bedavaya veriyorum. Kazanın diye. Bana diyor ki pazarlık yapalım. Ve 10 tane yani 3000 lirada 20 tane leylek 150'den 3000 lira. Karım ortada. Gideceğim yol biraz da uzak. Ve tek seferde de bu Spring, Renault Spring 20 tane leylek almaz yani. Arka koltuğunu söküyorum da 1, 2, 3, 4, 2 tane de öne koyayım 5, 6 tane leylek alıyor. Bu leyleği yatıramıyorsun. Gagası magası var, kırılıyor. 6, 6, 12. <coughs> Yani çektiğim zahmet bakın vallahi yalan söylemiyorum. Fiyatlarımız bunlar. Ama bu saatten sonra yok. Bu saatten sonra yok abi. Demire de zam gelmiş. 210 lira diyor. 160 liraya aldığım demir.
Alçıya 120 TL istediler torbasına. Ve ben zam yapmadım ha. Bir torba alçıdan 3 tane leylek çıkıyor. Hesabını yap. Yani kafanızı şişirdim. Neyse. Diyeceklerim bunlar. Siz siz olun. Esnaflıkta biraz ticarette ya da biraz gaddar olun. Biraz keskin kararlarınız olsun. Hani ben zevki ürün yaptığım için hani şöyle ciddi bir ürün yapsam ne bileyim hani elde görülür, tutulur. Şimdi benimki zevk işi. Hani olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Bende de dursa ne olur, durmasa ne olur gibi. Ama faydalı bir ürün olsa ne bileyim işte bir tencere üretsem, ne bileyim bir soba üretsem, yani ne bileyim bir işte makine, kompresör üretsem, bir araba üretsem bu gereç, araç olduğu için bunda kesin bir kural vardır. Ama böyle seçeneği bol olan mesleklerde veya zevki olan mesleklerde esneyebiliyorsunuz. Bu esneklikte biraz sıkıntılara mal olur. Eğer dengeyi kuramazsanız. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey yok. Bugünlük çayımı içeyim, ben de üstümü değişeceğim. Biraz hava alacağım. Hava biraz soğuk. Biraz çivi çiviyi söker misali. Çıkayım dışarıya. Biraz şöyle yürüyeyim. Yani zoruma giden kimse kimseyi anlamıyor abi. Gelsin. Çalıntı gelsin. Ucuz gelsin. Haram gelsin. Helal gelsin. Karışık ortalık. Abi öyle bir şey yok ya. Ben şunu hak etmiyorsam, şunda bir katkım, bir emeğim, bir hakkım yoksa ben bunu nasıl alayım? Ya da senden nasıl isteyeyim? Sen bunu yaparken zahmet çekmişsin. Ben yanında mıydım? Yok. Bana versene. Ben zahmet çektim arkadaş. Emek verdim buna. Sana niye vereyim? Sana vermem için hakkını vermen lazım. Benim o zahmetimi bana unutturman lazım. Ben bunu 3 saatte yaptıysam o 3 saatimi bana vereceksin. Nasıl vereceğim? Vereceksin parayı. Bakacağım ki bu çektiğim 3 saatlik eziyete, işçiliğe değer diyeceğim. Bunu gönülden söyleyeceğim ben. Biz çoğu zaman adam çıkartıyor, veriyor. Kesik atıyor. Hani kesik atıyor derler ya. Bir sakal bırakıyor derler ya.
Eyvallah diyoruz. Demem istesem demem. Ama mutlu olsun. Hani kar ettim sansın. Beni kazıkladım sansın. Mutlu olsun. O da öyle mutlu olsun. En azından sevap kazanırım. Adam mutlu etmiş oluruz. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaş. Yani ne bileyim ben, ya ben bir tuhaf insanım ya insanlar çok değişik, çok değişik yerlere gidiyor. Bakın ben eski nesil mi derler? Eski toprak demeyelim. O kadar yaşlı değiliz de. 40-42 yaşındayım işte. Neyse. 40-42. 42 diyelim. Yani insanın olduğu her yerde kötülük var. Bu ayrı bir şey ama ya eskiden bu kadar göz önünde değildi bizim çocukluğumuzda. Her şeyden haberimiz yoktu. Teknoloji yoktu çünkü. Yahut vardı, bizim haberimiz yoktu. Az önce onu söyledim zaten. Ya vardı bizim haberimiz yoktu ya da gerçekten yoktu. Abi şimdi istediğin her şeye telefon, ha telefon. İstediğin her şeye bu telefondan ulaşıyorsun. Bilgisayardan ulaşıyorsun. Yani tövbe yarabbi, imkansız diye neredeyse bir şey kalmayacak. Değil mi? Bu kadar bolluğun şeyin içinde biz hala kaşınıyoruz, şımarıyoruz, şükretmiyorsak sonumuz pek iyi değil. Buradan insanoğluna sesleniyorum. Ey insanoğlu. Sana sesleniyorum. Videonun sonu, videonun başlığı da bu olsun. Ey insanoğlu, sana sesleniyorum. Kendimizi düzeltelim. Hani şöyle bir tanı olabilir herkeste. Bir benle mi düzelecek ülke? Bir benle mi düzelecek insanlık? Sen de haklısın. Senden de düzelmez, benle de düzelmez. Düzelmeyin lan. Niye düzeliyorsunuz ki oğlum? Hakikat. Hadi sen düzeldin, o düzeldi, bu düzeldi. Onlar boş ver oğlum, bildiği gibi gitsin. Gemisini yürüten kaptar. Ben de saçmalıyım işte. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Ölmedik çok şükür, ayaktayız. Ama grip sağlam gripmiş ha. Hani ben dayanıklıyım tamam, eski toprağım ama yatmadım bak. Yatsaydım yatardım. Ama çivi çiviyi söker dedik. Hastaneye falan da karşı. Lan şimdi burada linç edecekler beni de. Abi <clears throat> bir grip için en azından Hastaneye gitmeden önce, yani ilaç kullanmadan önce bir işte ne bileyim bir nane limondur, ne bileyim sirkeli sudur, efendime söyleyeyim yoğurttur, portakaldır, işte vitaminler, sıcak terlemeler, buharlar falan. Bunları bir deneyin ya. Hani grip iseniz, farklı bir ağrınız sızınız varsa ona eyvallah bir şey demiyorum ama mümkün olduğunca bu ilaçlardan vesaireden kaçın insanoğlu, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir saçma sapan videolarda görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.